Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere tipimden de anlaşılacağı gibi böyle bir tip 10 dakikada ne kadar toparlanabilir onu çekeceğim. Yani şu an saçlarım yağlandı. Yani şu an tipik bir ev. <laughs> Ya mal gibi oturuyorum açıkçası. Ve Mustafa kreşe gitti. Bugün uyumuşum. Evdeki işler falan gözüme çok büyüdü. Hiçbir şey yapmadım. Ve tipim de böyle. Şimdi ben bunu en kısa sürede, çünkü Mustafa'nın gelmesine bir 15 dakika falan var. Bakalım hemen tipimizi hızlı bir şekilde nasıl düzenleyeceğiz. Bakalım evrim geçirebileceğiz mi? Sadece 10 dakikamız var. Hadi o zaman başlayalım. Pijamam da çıkıyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Öncelikle Nursenciğimi tanıtayım size. Benim komşumun kızı oluyor. Bugün geldi, Elif abla hadi bir YouTube videosu çekelim dedi. Beni bu halde kaldırmayı başardı. O yüzden bu videoyu bu fıstığa borçluyuz. Ben de şimdi Yasin bu tipimi görmesin, ileride boşalma <laughs> sebebi olmasın diye bir tipimi düzelteyim dedim insanlık namına. Saçımızı biraz topladık şimdi. Evet, görüntümüz güzel. Öncelikle ben Nivea'nın <laughs> 50 faktör güneş kremini yüzüme kullanacağım. Çünkü biraz yüzümü nemlendirmek istiyorum makyajdan önce. Güneş kremi çok etkili oluyor ya da nemlendirici kremleriniz varsa onlar da olabilir. Arada kamera açımı kontrol ediyorum. Gayet iyiyiz. Nursen'cim, umutlu musun? Elif ablacığın sence eski güzelliğine kavuşabilecek mi?
Evet.
Yılların güzelliğine kavuşacağım inşallah. Sadece 10 dakikada. Birazdan Yasin arar aşağı iner. Şimdi yüzümüzü nemlendirmiş olduk. Yani fondöten emebilecek bizi. Yüzümüzü konuşamıyorum ama. Şimdi bu da Flormar'ın, ben kaç numara kullanıyormuşum? 101 numaralı. Bunlara çok detay vermiyorum çünkü şu an amacımız elinizdeki hangi malzeme olursa olsun önemli olan fark yaratmak. Yani tipimizi düzeltmek. Onları sonra daha ayrıntılı bir videoda numaralarını falan çekerim. Çünkü bir makyaj videosu çekmeyi düşünüyorum. Detaylı ve hani şey güzel olarak. Şu an yalap şalap bir makyaj yapacağız. Değil mi Nursen'cim?
Şimdi fırçayla düzeltiyoruz.
Evet. Kafa boşluğumu lütfen. <laughs> Evet. <laughs> Evet. Zaten bir kadın fondöten sürdüğü zaman yüzünü biraz toparlamış oluyor, değil mi? Önceden hastalıklı, bakımsız.
Mesela sivilcelerin gitti.
Evet.
Şimdiden.
Bakımsız biriyken şu an bir anda baby face, ay mumya, ne baby face'i. <laughs> Beyaz bir mumya gibiyim şu an acı gerçekten. Tabii ki de öncelikle makyajımızı yaparken bembeyazlık olabilir. Önemli olan allık ve rujumuzla bu beyazlığı kapatmak, değil mi? Oldu mu? Ay bu ne oldum? Biraz uzaklaştıralım lütfen.
<laughs>
Bek geri. <laughs> Evet, şimdi fondötenimizi iyice yedirdik değil mi Nursen'cim?
Evet.
Çok beyaz oldum. Niye böyle oldu? Neyse şimdi kaşımızla, farımızla falan filan bunu kapatacağız değil mi? Şimdi yapmamız gereken kaşımızı boyayacağız arkadaşlar. Kameraya lütfen dikkat edelim. Kafa boşluğumuza biraz yukarı kaldıralım. Ayna lazım bana. Bunu ay. Evet şu an kaşımı boyuyorum. Neyse en azından hem evde yemeğim yok. En azından Yasin hem tipim kötü hem yemek olmasaydı daha çok üzülürdü bence, değil mi? En azından şu an tipim bakılacak bir konumda. Yemeğim yok. 1-0 öndeyim yine. <laughs> Kaşımızı şimdi boyuyorum. Kaşımın da farmasiden ablamın hediye ettiği bir şey var. Farı. Onunla boyuyorum.
Evet.
En son üstümüze bir şey geçireceğiz ve bakın nasıl oldum diyeceğim. Değil mi? Kıyafetle. Saçımıza da bir iki bir şeyler yaparım. Evet şu an nasılım? Biraz kamerayı kapa kaldır. <laughs> Evet şöyle güzeliz. Yoruldun mu ablacığım?
Birazcık.
Bu işler emek ister. Tatlım. Evet şimdi kızlar geriye ne kaldı? <laughs> Arada kameramız yamuluyor. Şu an kaşlarımı da boyadım.
Evet. Kaşlarımızı da boyayalım.
Neyle devam edelim? Kontür. Elifciğim kamera açısından çıkar mısın? Bu da küçük kızımız Elif. Kardeşi oluyor şeyin. Nursen'in. Şimdi kontür yaparız. Burnumuzu şekillendirelim. Şöyle değil mi?
Birazcık. Evet.
Şu çok büyük olan burnumuzu inşallah bir nebze küçültebiliriz diyorum. Değil mi?
<laughs> Evet.
Küçültebilir miyiz sizce?
Ne bileyim.
Bu burun küçülemez bence. <laughs> Onu fark ettim. Ah!
Benim gibi olamaz mı? <laughs>
Benim gibi olamaz mı? <laughs>
Bıttık.
<laughs> Evet arkadaşlar, burnumuz küçüldü mü? Hayır.
Hayır.
<laughs> Neyse en azından küçültme umudumuz yeter. Değil mi kızlar?
Evet.
En azından bir çaba verdim yani, sarf ettim bu çabayı. Çok yandım bu arada iş yaparken şu an. Pijamamda görüyorsunuz, çok tatlı. Şimdi eyeliner süreceğim. Nur sen çok mu yoruldun? Biraz dinlenelim mi? Nasıl oldun? Yoruldun mu çok? Ben mi devam edeyim videoya? <laughs> Aynanın pisliği. Evet şu an görüyorsunuz biraz fondöten sürdüm yüzüme. Kaşlarımı da boyadım. Ve kameramanım beni yarı yolda bıraktı. Ne yapacağız şimdi? Bunu bir yere sabitleyelim o zaman. Ya da tut hadi. Dağınık yatağımı çekmezsen güzel olur. Şu an video devam ediyor mu?
Yes.
Tamam. Gel benimle yaklaş biraz.
Geldim.
Şimdi eyeliner'ıma geçiyorum.
Buradan daha net gözüküyormuş ya.
Elif abla birazcık kafanı kaldırır mısın?
Heh. Vay. Kızlar çok güzel bir eyeliner sürdüm.
Aynen.
Değil mi?
Süper oldun şu an. Şu an bile güzel görünüyorsun.
İnşallah öteki gözümüzü de sürebiliriz.
Birazcık yaklaştıralım değil mi?
Evet. Oo. Bu da güzel oldu ha.
Oo, <laughs> birazcık da Çinli gibi oldun. <laughs>
Vay be, hem kısa hem güzel oldu.
Aynen. Aynen çok güzel oldun ha.
Göbek şişmiş.
Daha doğrusu hem ince hem güzel oldu. Eyeliner'ı çok güzel sürdüm değil mi?
Aynen.
Benim göbek şişmiş.
Ne yedin?
Yok bir şey, hiçbir şey yemedi.
Gerçekten şu ana kadar sürdüğüm en güzel eyeliner o da sizin şansınıza galiba. Güzel olmadı mı eyeliner'ım?
Çok güzel oldu.
Evet, şimdi devam ediyor. Gerçekten eyeliner'ı çok 10 numara sürdüm ha. Şimdi rimelimize geçiyoruz.
Evet. Bunu da biraz yaklaştıralım.
Sivilcelerin gitti.
Ay, gözümün üstüne bulaştırdım her zamanki gibi. Bu hiç olmadı.
Çok yaklaştırdım. <laughs>
Tamam.
İşte gördüğünüz gibi.
Rimelimizi sürdük.
Evet. Rimelimiz de sürüldüğüne göre.
Çoğu gitti, azı, çoğu bitti, azı kaldı.
Aynen. Rujumuz aldığımız.
Evet, şimdi hemen alt rimelimi de sürüyorum gözümün altını. Yorgunluğumu alsın. Hı. Evet, çok güzel oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Gerçekten yaptık bu işi ha acaba. Evet, şimdi şu an görüntümüz güzel mi? Şu an önemli önemli aşamaya geçiyorum.
Güzel bir yaklaştıralım.
Yaklaştırın.
Ruj mu?
Evet, rujumuzu sürmeden önce dudak kalemiyle dudağın etrafını çizeceğim.
Bir.
Evet, dudak kalemini sürdük. Üst tarafına, alt tarafa geçiyorum.
Birazcık bunda dikkatli olmalıyız.
Evet.
Bence çok şık oldu.
Sürdükten sonra şu an rujuma geçiyorum. <clears throat>
Ojemiz
Ojemiz
de sürülecek.
Nasıl?
Güzel.
Rujumun rengi nasıl?
Güzel.
Güzel.
Oldu mu?
Ama buradan pek biraz koyu görünüyor. Ama normalde çok güzel.
Daha şu
Şimdi ben bunu allık olarak da kullanacağım rujumu. Şöyle yapacağız. Ay. Çok oldu. İnşallah güzel bir sonuç olur.
Aldığın yok muydu?
Ha, çok oldu. Hı. Yok, bu rujumla beraber yanağım uyumlu olsun diye yaptım. Genelde ben hep öyle yapıyorum. Rujlardan allık yapıyorum. Yani kullandığım ruju allık olarak yapıyorum. Güzel olmadı mı?
Güzel.
Güzel, çok güzel. Ama hakikaten daha, daha yeni 10 dakika oldu ama çok güzel.
Hatta ben rujdan far bile yapıyorum. Tek malzemeyle makyaj. Bunu da hafif parmağıma değdireceğim. Buraya değdirdim. Gözüme derinlik vermek için göz kapağımın ortasına şöyle rastgele derinlik oluşturmak için gel git yapacağım şöyle parmağıma. Hı. Yani çok far gibi değil, sadece bir bütünlük oluştursun makyajımız. Gayet de oluşturdu sanki.
Evet, tam da orayı gösteriyordum.
Şimdi geriye kaldı highlighter'ımız.
Oje. Ojemiz.
Öjeyi şu an süremem. Mustafa her an gelebilir. Öf, benim makyaj fırçalarım kayıp. Şu yüzük parmağımı kullanacağım.
Benim Elif abla benim onların hepsini şey yaptığımda burası çekmece dop doluydu. Neden bu kadar dağıldı?
Bilmiyorum ki, Mustafa'dan dolayıdır büyük ihtimal. Şimdi highlighter geçiyorum.
Mustafa kız değil ki.
Karıştırıyor işte. Evet, makyajımız bitti desem. Heh. Ne oldu? Senin kanalın mı var? Adı ne? <laughs> Evet, bu Nursel'in de bir kanalı varmış. Şu an öğreniyorum, ne kadar ayıp. <laughs> Nursel Sarıkaya. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. O da çok güzel videolar çekiyor musun?
Daha hiç çekmedim ama çekeceğim.
İnşallah küçük bir YouTuber yetişiyor bu arada. Onu da desteklersiniz, Nursel Sarıkaya. Gayet 10 numara oldum. Bakabilir miyim? Ay yatağım.
Belki de aşağıya bırakırım.
Aynanın pisliğine ne diyorsunuz?
Çok
Kız çok güzel makyaj yapmadın mı?
Mustafa var. Aynen, ben de çok güzel yaptım. Ve çok sevimli yaptın.
Hep ben bakın.
Bence çok tatlı ve doğal bir makyaj oldu. Deminki halim nerede? Şimdiki halim nerede? Değil mi? Ay.
Evet.
Bir de elbisemizi giyelim. Değil mi? Sen bir de beni böyle çek. Şu an ışık geliyor mu? Burada karanlık çıkmıyorum değil mi?
Hayır.
Yaklaştıralım makyajımıza.
Evet. Çok süpersiniz.
Güzel oldu mu?
Gözlerini bir kapatır mısın? İşte farlarımız.
Eyeliner'ım. Gayet güzel oldu.
Evet.
Şimdi üstümüzü giyinelim. Hadi bakalım.
Ben hemen
Evet, makyajımız bitti. Üstüme de böyle giydim. Dar paça pantolonum vardı. Pantolonumu çek bakalım. Pantolonumu böyle giydim. İspanyol paça.
Yaptım. <laughs>
Gayet güzel oldum. Evet. Gördüğünüz gibi deminki halimden eser yok. Şu an hiçbir filtre yok. Yani Instagram'da da değilim. Bahçeye indim. Mustafa kreşten geldi. Makyajım böyle oldu.
öyle ucuz.
Hoş geldin. Öp anneyi. Oh. <laughs> Görüşürüz de.
Görüşürüz. İyi zaten.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu da bu güzel bahçemizde kapatmak istedim. Yani deminki halimle şu an arasında bayağı bir fark var bence. Yani güzel olmak bu kadar basit. Bir fondöten, iki allık, bir ruj.
İyi bu da.